Sıradaki firmamız hangi sektörden, gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Konya'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Konya'da neredeyiz efendim? TAHRİN Enerji Sistemlerine konuk olduk ve TAHRİN Enerji Sistemlerinin firma sahibi Sayın Mehmet Turan'la bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Bakalım bize vermiş oldukları hizmetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Elhamdülillah, sizler sormalı.
Teşekkür ediyorum. Bizler de gayet iyiyiz. E, Mehmet Bey, e, uzun yıllar Avrupa'da yaşadınız. Avrupa'da farklı e, sektörlerde faaliyet gösterdiniz. Sonra e, memleketiniz olan Konya'ya döndünüz ve burada aktif olarak e, çalışmaya devam ediyorsunuz. Bir taraftan Avrupa'da, bir taraftan Türkiye'de TAHRİN Enerji Sistemlerini kurdunuz. TAHRİN Enerji Sistemlerini tanıyabilir miyiz biraz? TAHRİN Enerji Sistemleri ne yapar? Faaliyet alanımız nedir?
Tah- TAHRİN enerji sistemleri ekolojik ve tabii şekilde enerji üretmek. Bizim burada uyguladığımız sistem güneş enerjisi, toprak enerjisi, hava enerjisi ve bunun dışında ınfrared, kızılötesi ışınlarla ısınma imkanları sağlamak. Bunu Konya ve Türkiye çapında yaymak istiyoruz. Ek, e, yani hem tabiata katkımız olsun hem de ek, ekonomiye katkısı olsun diye böyle bir yola düştük. Bu konseptleri de burada proje haline getirmek istiyoruz.
Anladım. Bunların hepsi yenilenebilir enerji kaynakları sayesinde e, üretilen enerjiler.
Evet.
Bunları farklı kullanım alanlarında kullanılması için geliştirmeyi planlıyorsunuz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, ben e, kısıtlı yerlerde, bürolarda, şeylerde infrarotu kullanmak istiyorum. Yeni yapılar, toprak enerjisi, hava enerjisi ve büyük yapılarda da güneş enerjisini projelendirip katkıda bulunmak istiyorum.
Anladım. Evet, yani güneş enerjisi ki e, sonsuz bir enerji sevgili izleyiciler. Yani şöyle sonsuz, e, güneş zaten son bulursa insanlık da son bulacağı için sonsuz bir enerji diyebiliriz.
Evet.
Peki e, talep gelmesi durumunda bu hizmetimizi biz nerelere kadar ulaştırıyoruz efendim?
E, direkt bizden biz projelendirip, fiyatlandırıp, müsaadelerini alıp ve de gerçekleştirmek üzere burada çalışmalar yapıyoruz.
Yani Türkiye'nin her yerinde sunabiliyor muyuz bu hizmeti?
Türkiye'nin her yerinde sunabiliyoruz, evet.
Türkiye'nin her yerinde sunabiliyoruz bu hizmeti. Gayet güzel. Ee, peki e, Mehmet Bey, son olarak tabii ki konuyla ilgili konuşulması gereken birçok detay var ama biz bunların hepsini açıklamayalım. İnsanlar biraz merak edip sizi arayıp size sorsunlar. O sebeple ben çok fazla detaylara girmeyeceğim. Son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize ve bugüne kadar TAHRİN Enerji Sistemlerini tercih etmiş olan kişi veya kurumlara söylemek istediğiniz son cümleleriniz varsa bunları alabilir miyiz sizden?
Bizim bütün bilgilerimiz zaten w w w nokta tahrin nokta com nokta t r'de vardır. O da bilgilendirilip bizden de bilgi ve proje hakkında bilgi alabilirler.
Ekrandaki numaralardan siz arayıp gerekli bilgileri edinebilirler, değil mi?
Evet. Evet. Tamam, tabii.
Evet, çok güzel. Ben size teşekkür ediyorum. Bizi burada konuk ettiniz, ağırladınız ve vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkürler.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da söylediğim gibi Konya'dan sesleniyoruz. Konya'da neredeydik efendim? Tahrin Enerji Sistemlerine konuk olduk ve firma sahibi Sayın Mehmet Turan'la bir söyleşi gerçekleştirdik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyoruz ve sözü merkez stüdyolara bırakıyoruz. Hoşçakalın.